Merhaba arkadaşlar, bu videoda Temu'dan aldığım bazı elektronik ürünleri kısaca anlatacağım. Ürünlerin çok detaylı incelemesini yapmayacağım ama hangisi ne işe yarar bundan bahsetmeye çalışacağım. Bir tane kablosuz şarj cihazı aldım cep telefonu için. Bir tane güneş paneli var. Ee, geçen videoda bahsettiğim invertör var. Bu invertör araç çakmaklığından çalışabiliyor. Klasik Arduino var. Bir tane de U S B'den çalışan fener, kitap okuma feneri de denilebilir. Bundan var. Bu ürünleri aldım. Farklı videolarda çok detaylı incelemelerini yapabiliriz. Şu an birkaç tanesinin bazı özelliklerini kısaca göstermek istiyorum. Videoda ne kadar görünüyor bilmiyorum ama kitap okumak için kullanmak istediğinizde bence kitabı okuyabileceğiniz kadar bir ışık sağlıyor. Bu oda şu an tamamen karanlık. Feneri kapatabilirsem bakayım. Feneri kapattığımız durumda oda tamamen kapa-, karanlık. Herhangi bir ışık kaynağı yok odada. Powerbank'in kendi ledleri var ama bu da hani bir şey okutacak bir led değil. Ama feneri taktığımızda ise bence kitabı gayet okunabilecek kadar bir ışık sağlıyor. Zaten her zaman da böyle zifiri karanlık bir yerde olmayız. Burası hiçbir şekilde ışık girmeyen bir oda ve buna rağmen bu odada kitap okunabilecek kadar enerji sağlayabiliyor. Şöyle bir powerbank ile besleyebiliyoruz ve sadece yüz miliamper akım tüketimi var. Burada powerbank, e, U S B tester'ın üzerinde görebileceğiniz gibi yüz miliamperlik bir akım tüketimi var. Ve, e, yolda yürürken önünüzü aydınlatacak kadar veya zorlamak isterseniz bir kitabı okutabilecek kadar ışık sağlıyor. on on beş lira civarına alınabilen ve bence fiyat performans konusunda da oldukça iyi bir ürün. Şimdi kablosuz şarj standını göstermek istiyorum. Hızlı bir şarj gerçekten. Bununla denemeler yaptım. Uygun bir telefonu yerleştirdiğimizde telefon direkt şarj olmaya başlıyor. Bunun da şarj akımına bakacak olursak hızlı şarjda, e, yüksek voltaj uygulandığı için bu elimdeki cihaz yüksek voltajda çok iyi sonuç vermiyor. Ben yine laptop U S B'sinden besleyeceğim bu yüzden. Önce düşük bir akımla başlıyor. kırk miliamper gibi bir akım gördük. dört yüz elli amper, yani dört yüz elli miliamper, yedi yüz miliamper. Laptopumuzdan çektiğimiz akım bir nokta yirmi iki ampere kadar geldi. Burada ne kadar görünüyor bilmiyorum. Muhteşem bir banka arama zamanlaması. <laughs> Bu ürünümüz de oldukça iyi çalışıyor. Hatta bir otuz ampere de geldi. Yani bu laptoptan çektiğimiz akım tabii ki cep telefonuna giden akım biraz daha fazla olabilir. Diğer ürün ise bir güneş paneli. Bunun kendiliğinden hazır beş volt çıkışı var. Şurası bizim için beş volt U S B çıkışı sağlıyor. Güneşi gördüğünde buradaki ışık yanmaya başlıyor ve buradaki ışık yandıysa artık beş volt çıkış alabilirsiniz demektir. Bunu iyi bir güneş altında denemem lazım. Bununla alakalı çok fazla deneme yapmadım. Şu haliyle tavsiye edebileceğim bir ürün değil.
Bu ürünün yirmi watt çıkış verdiği söyleniyor. Benim için çok inandırıcı değil ama on watt bile verse oldukça iyi bir ürün olarak değerlendirebiliriz. Kampa gittiğinizde, bir yere gittiğinizde sırt çantanızın dışına bunu asarak, işte şuradaki bölmeye belki bir powerbank yaparak bunu kullanabilirsiniz. İyi bir ürün gibi görünüyor. Dediğim gibi yeter ki on watt bile olsa bir değer sağlarsa powerbanklerimizi, cep telefonlarımızı bununla doldurabiliriz. beş volt sabit çıkış sağlıyor bizim için. Kısaca bahsedeceğim diğer ürün bu. Araç çakmaklığından çalışıyor bu ürün. İnvertör diye geçiyor. Araç çakmaklığından on iki voltla beslediğinizde e, buradaki U S B çık-, U S B çıkışları çalışıyor. İşte cep telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Şurada bir tuşu var. Bu tuşun fonksiyonu şuradaki prizleri açmak, kapamak. Ama on iki voltla beslerken burası yüz on volt çıkış veriyor buralar. yirmi dört voltla beslerken iki yüz yirmi volt çıkış veriyor. Yani siz arabanızdan beslediğinizde yüz on volt çıkış verecek. Ama ilginç bir durum var. yüz on volt A C vermiyor. yüz on volt D C veriyor. Yani araç çakmaklığından bunu beslediğinizde prizinizdeki gibi A C elektrik yok. Evinizdeki prizlerdeki gibi A C elektrik yok. D C bir elektrik var. Ama sorun değil. Bu elektrik işte şu tarz Bu elektrik şu tarz cep telefonu adaptörlerini çalıştırabilir. Zaten sadece dokuz volt pilleri birleştirerek cep telefonu adaptörüyle telefonlarımızı şarj etmiştik. Bu konuda bir sıkıntı yoktu. Ee, ama yine de bu ürünün A C olmasını isterdim. iki yüz yirmi volt A C çıkış vermesini isterdim. Ee, laptop adaptörü de belki çalışır ama yüz on volt olduğu için o konudan çok emin değilim. Ee, her laptop adaptörü mutlaka çalışır mı bilmiyorum. Ama yine ucuz bir ürün olduğu için ben bunu yaklaşık iki yüz lira civarına almıştım. Alınabilir bir ürün olarak görünüyor. Şimdi aküyle beslemek lazım. Araç çakmaklığından beslemek lazım ama biz şu anda burada güç kaynağıyla besleyeceğiz bunu. Güç kaynağıyla beslerken şöyle yapmamız lazım. Bu araç çakmaklıklarında bu ürünün orta kısmı, yani şu ucu artı oluyor. Buraya artı veriyorum. Şu kenarlardan herhangi birisine eksi verebilirsiniz. Burayı on iki nokta sekiz, on iki nokta dokuz volta ayarladım. Bir akü gibi davranmasını istiyorum. Şunu şöyle bağladığımızda çıkış verdiğini görüyorsunuz. Burada akümüzün voltajını ölçüyor. Benim güç kaynağım on iki nokta dokuz volt diyor. Bu on üç volt diyor. Bu işe Fluke karar versin. Buradaki voltajı ölçtüğümüzde, Fluke multimetre ile ölçtüğümüzde tam ortada bir değerde olduğumuzu görüyoruz. Aslında ikisi de doğru gösteriyor diyebiliriz. Şimdi bu A C çıkış veriyor demiştim. İşte A C çıkış vermiyor, D C çıkış veriyor demiştim. Size bunu göstermek istiyorum. Nasıl D C çıkış veriyor bu ürün? Şu anda gördüğünüz gibi on iki voltla besliyorum. Herhangi bir şey yapmadan cihazımdan akım çekiyor doğal olarak. İçeride bir dönüştürücü var. Şuradaki tuş aktif. Buna basarsanız kapanıyor. Buradaki prizin çıkışları bastığınızda ise açılıyor. Buradaki ışıklar yanıyor. Şuralardan ölçebiliriz. yüz on volt e, tehlikeli olsa da proplarım izole ve içeriye parmağımı sokmayacağım için bu şekilde ölçebilirim.
yüz on altı volt çıkış aldığımızı görüyoruz. Şu anda aldığımız çıkış yüz on altı volt. Bir gözle ilgili değil, diğerinden de ölçsek, diğerinden de ölçsek yüz on altı volt çıkış alıyoruz. Şimdi yirmi dört voltla beslediğimizde iki yüz yirmi volt çıkış alacağımız söyleniyor. Yani bunun içinde çok basit bir çevirici var. Çok basit bir çevirici var. Her voltaj değerinde gördüğünüz gibi daha yüksek değerler veriyor. Denk gelecek şekilde ayarlamışlar. Hani felaket bir ürün demeyeceğim ama çok iyi bir ürün de değil açıkçası. Sadece benim bazı işlerimi görür diyorsanız alabilirsiniz. Şimdi ben tam yirmi dört volt verdiğimde burada yirmi dört buçuk volt gördüğümde, yani iki seri akü gibi düşünebilirsiniz. Buradan aldığım değerse iki yüz yirmi volt. Tekrarlıyorum, iki yüz yirmi volt D C bir değer alıyorum. A C değer almıyorum. Buradan değerimi görebilirsiniz. iki yüz yirmi volt D C'yi burada görebilirsiniz. A C konumu aldığımda hiçbir değer alamadığımı göreceğiz. Yani bu değer, değerlerin bir anlamı yok. Zaten hemen sıfıra düştü. Bu şekilde çalışmıyor. Yani D C çıkış vererek çalışıyor. Diğer ürün Arduino. Arduino'nun şu anda burada incelenecek bir tarafı yok. Bunların dışında Temu'dan değil AliExpress'ten nasıl olduysa ücretsiz kargo bularak aldığım bir ürün var. Araba ve motor akü şarj aleti diye geçiyor. altı amperlik bir şarj aleti. Pens ampermetremizi bağlıyoruz. Soketleri bağlar bağlamaz hiçbir tuşa basmamıza gerek yok. Şarj işlemi başlıyor. Pens ampermetrenin üzerindeki değer beş nokta altı. Hemen fanı çalışmaya başladı çünkü yüksek bir akımda deniyoruz. Ben buraya araba aküsü takmadım. Burada normalde şu an car truck modu seçili. Ne kadar odaklanıyor oradaki L E D'e bilmiyorum ama. Şimdi siz bu mod tuşuna bir kez basarsanız farklı bir moda geçiyor. A G M jele geçiyor. Ama akımda bir değişiklik yok. O zamanla azalacaktır zaten. Bir kez daha batarsan, basarsanız motor kısmına geçtiğinde ise kendi üzerinde üç nokta altı amper gösteriyor. üç nokta on altı amper gösteriyor ve oda sıcaklığını gösteriyor bize. Ortamın sıcaklığını. iki nokta sekiz amper ile de şarj ediyor bu durumda. Tabii ki böyle bir ürün incelemesi yapmıyoruz bu kanalda, biliyorsunuz. Çok daha detaylı incelemelerimiz oluyor. Sadece ürünün üç ve altı amperle şarj edebildiğini burada göstermek istedim. Aldığım ürünler bunlar. Hangisinin detaylı incelenmesini istiyorsanız veya bunlardan bunlarla alakalı sormak istediğiniz sorular varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, Instagram piladam bir kanalımı da takip ederseniz en hızlı iletişime oradan geçiyoruz. Oradan da sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.